Görüş önerilerimden birkaç bir şey söyleyeceğim. Bu kadar zenginliği sahiplenmek aslında borcumuzdur
Tabii.
Tamam
geleceğe taşımak.
Evet, toparlayalım.
Şenay abla.
Tabii.
Evet.
Koza, e, kozayı mesela tarım mühendisleriyle, madem ki topraktan kaynaklanır herhalde toprağımız ve yetişen dut ağaçları. Çünkü beyaz dutla beslenir bildiğim kadarıyla. Kırmızı dut olmaz galiba, değil mi?
Yok. Olur olur efendim. Oluyor. Hani biz yapıyoruz.
Kırmızı dut olur.
Taze iken, taze iken, taze iken.
<laughs> Biz yapıyoruz evet.
Ha, e, tamam, tarım mühendisleri, tarım dairesi bu konuyla ilgilense gelişmez mi?
Şimdi döneriz iler şeye, ben
Çok sorduk, hiç cevap alamadık bu arada. Onu söyleyeyim.
ne oldu? Hiç cevap alamadık.
Yani bu konuyu çok sorduk ama bu konuda bir cevap alamadık.
Ben, ben e, yap. Bizim yapımız şöyle gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz yapı. O bize her şeyi özetler. Ayşen başka konuya çekti. Bunu bitireceğim ama Ayşen görüşlerini. Yalnız buna bir bilgi vereyim. Ee, güya esnafım. İş yapmak yerine bunlardan uğraşırım. Bir gün aklıma takıldı. Tarım dairesinde çalışan bir arkadaşım vardı. Evlenince e, ayrılıp gitti İngiltere'ye. Kendisini aradım. Ee, az sonra söyleyeceğim bir şey için aradım kendini. İngiliz döneminde Lefkara'nın fiyatı, Lefkara'yı konuştuğumuz için Lefkara'nın satış fiyatı ve daha sonra da tespitlerimdir şey e, emek yetkililer tarafından belirlenirdi. Öyle o kadar salma seyit, vahşi sistem değildi. E, bu sonrasını da fark ettiğimde ve zaten bana da çok şey gelmişti, e, e, ödeme kalemleri zaten size şey gibidir, arşiv gibidir. Bunun arkasından ben Atiye Hanım'ı aradım, Atiye Budalı'yı. Dedim ki siz tarım dairesinde iken e, böyle böyle bir şey var mıydı? E, dedi ki Şenay, ben oradayken üç dört yıl, evet, adaptasyon ve kültürü yaşatabilmek için e, gelen nüfusa hellimi, temizliği, hijyeni, sanatları verirdik dedi. Ama ben evlenince ayrıldım adadan ve o bölüm kapatıldı.
Hmm.
İşte.
Ama ama şimdi kıyas yapmayan ve ben o konulara da girmekten çok kaçınırım. Ee, güneyde ödenecek ücreti bir yerler belirler.
Evet.
Ama kalite ve standart var, önerimdir. Ona göre de fiyatlar farklı satılır. E, golden silver'dir orada. Ona göre fiyatlar, hatta dükkana ona göre belgeler. Bizde hiçbir şey yoktur. Salma seyittir. Hatta daha ötesini de söyleyeyim. Gene saptım konudan. Makine işinin makine olduğunu sormazsanız söylemezler. Ama sorarsanız hiçbir arkadaş yalan söylemez. Özellikle küçük ürünlerde makine işleri maalesef piyasada var. Fiyatımız da yakındır.
E, birazcık ucuzdur. Dolayısıyla e, birazcık ucuz olduğu için el işinden e,
Köşesi.
Tercih edin.
el işi gibi düşünülür. Hayır, el işi gibi düşünülür.
Hmm.
Şimdi güneyde de
Aldatıcıdır.
O el emeği, göz nuru, o da makine.
ha, ve aradaki fark çok azdır. Yüzde on gibi belki.
Ve o, o
Ama güneyde makine işi, doksandan beri makine işi örtü satarlar. Birini koyar yirmi euro, bir tane koyar dükkana yirmi euro.
Evet.
Satan dükkanlar hariç onu söyleyeceğim. Öteki iki yüz euro. Aynı ürünü. Koyar yan yana kıyas yapasınız.
Evet. Evet.
Evet.
Bizde maalesef hiç, yani biz sağıma su gibi gideriz.
Emek değeri demek ki yok.
Ee,
Emek, emeğe saygı yok.
Orada birileri sürekli sistemi
Emeğe sordular niçin boynun eğri?
Evet.
e, belirliyor ve izliyor. Yani o var. O önemli.
ve kavga, onların arasında da kavga var. Yani Lefkara'da bu satılsın mı satılmasın mı? Şimdi ben tabii ki
Parayı kapatır onlar.
nasıl?
Tabii ki Rum tarafı şeyde turiste, gelen turistlere satar ürettiğini ve parayı daha fazla alıyor.
Hayır ama orada, orada makinede var.
Hı.
Özellikle Lefkara
Var yani. Kavga var arasında.
Bizde var mı peki Şenay
vardı.
Fiyatı ne bilirsiniz?
Hanım? Bizde var mı makinalı iş?
Nasıl?
Bizde var mı hani makinalı yapılan iş?
Varmış işte dedi ya biraz önce.
Türk tarafında.
Ee, küçük eşyalarda vardır.
Evet.
Öyle mi?
E, önerileri de alabilirsek Şenay Hanım.
Ben önerilerimi de, de ediyorduk galiba sizi de.
Yavaş yavaş topar. Yok tamamdır, sıkıntı yok.
Katiyetle çok önemlidir.
Ee,
Yani bana göre birinci birinci birden fazla yere, madem köy adı veremedik veya vermedik ve geç kaldık, birden fazla yere Lefkara adı vermek gerekir. Lefkara Müzesi mutlaka gerekir. Ha, o konuyu e, da söyleyeyim. Pandeminin baş, öncesinde iki bin on dokuzda Eski Eserler Dairesi'ni ziyaret ettim ve kendilerine bağış yapmak istediğimi söyledim müzeye. Gelin, e, tabii kitabı da götürdüm ve bu Orta Çağ desenleri falan falan oradakiler hemen yorumladı. İlk defa gördüler. Dükkana geldiler, her şeyi çok beğendiler ama bana dediler ki lütfen bize eski bağışlayınız. Çünkü Rumlar diyecek ki bunlar bilmezdi zaten bu işi. Çok iyi niyetli bir arkadaştı. Ben de bir tane eski ama yani elli beş altmışların bir şeyini bulup satın alıp e, bağışladım. Pandeminin ilk yılı iki bin yirmide kapılar açılınca gidip Lüzinyan Müzesi'ne e, fixledik kendisini plexinin arkasında. E, bu döndüm ve bir teklif daha bulundum. Bir teklifte daha bulundum. Derviş Paşa'ya da vereyim dedim. Bir de ona satın alayım. Bana hayır dediler.
Evet.
Hı.
Bir müzede olması yeter. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Hiç diyecek bir şey yok. Ben size bağış yapmaya geldim.
Ya, Allah.
Ve ambarlarında da yokmuş Lefkara. Bu da çok ilginç. Şimdi ilk görüşüm e, standartlar ama standartlarla ilgili öncesinde e, bu nakışın eğilip büyülmesine göz yummuşsunuz. Lütfen e, Yaşlılarımız var iken biraz daha geniş bir araştırmayla yumuşaktan bir eğitim verilsin. Yani rencide etmeden, rahatsız etmeden eğitim verilsin. Mümkünse madem ki e, köy Karpaz'dadır, hem Lefkoşa'ya hem buralara isim verilsin bir şeyler. E, öyküler icat edilsin diye düşünürüm. Tanıtım, e, Kıbrıs parasının üzerinde serçenin hem amforanın yanında küçücük bir altılı, onu özellikle koydum. O deseni de Kıbrıs parasının üzerinde küçücük, yok sorun değil, gördüğünüz öyle küçücük bir altılı sabahleyin elime geldi.
Şeyde geçeyim.
Bir Kıbrıs lirasının üzerinde o küçücük altılı e, şey vardı.
Budur.
Scariniotico.
Buradadır yoksa?
Yok, yok, altılı fincan. Fincan biz evet adıyla konuşuruz, siz de bilirmişsiniz gibi. Ben bildiğinizi bir şey.
Ha, biz biliriz diye fincan deriz.
Bir şey değil şimdi size gönderdiklerim dedi o ama onlar değil, fotoğraflardaydı.
Ha, fotoğraflardadır o zaman. Tamam.
Ee, tanıtım ve katkı, katkı derken de ben e, çok başka yerlere gider bu. Her katkı isteyen sanki para ister. Para değil. Ee, esnafı da satışa alıştırmak için esnafa teşvik. Bunu nasıl yapar bilemem. Her şeyin işlet, C E O'su var, şusu var, busu var. Bu esnafı e, teşvik etmek ne olur? E, iş yerinin bu kadarını bu işe ayıracaksın ama sana bu mu diyecek. Veya iş yerinizin filanın yerinde bilgi mi asarsınız?
Budur fincan.
Bunlar çeşitlendirilir. Benim aklım onlara ermez.
Devlet satın alır, devlet satın alır, koy sat der.
O da başka bir şey. Yani benim aklım onlara gitmez. Ama sahiplenmek için bana hocanım demeyecek, gittim de ben buldum. Ya Dohni'yle Lefkara burada. Ve bu kapı hiç durmadı. Rumlar eski üreticilerine yolladı bu işi. Neredesin Aydam'ın? Yani.
Şeyi bu arada yansıttım arkaya. O dediğinizi.
Ha, bu evet bir Kıbrıs lirasının üzerindeydi.
Evet.
Şu küçücük. Ama birinci sınıf bir iş. Ee, şey olarak.
Evet.
Ee, tanıtım. Yurt dışı fuarlara Allah aşkına üretici götürecekseniz kendi kıyafet, alışkanlık ve özel üretim yöntemiyle, yani yastıcıkla buradan götürün birilerini.
Yani.
Bizim ağzımızla konuşalım. Lütfen buradan götürsünler. Sahiplenelim. Bütün değerlerimizi ipotek edip vekalet vermeyelim. Beynimizi vekalet vermeyelim. Yani sahiplenme böyle bir şeydir diye düşünüyorum.
Ve en sonda size tekrar tekrar teşekkür etmek isterim. E, çünkü konu bana göre çok büyük bir sektördür. E, okullara ders koymasalar bile tanıtsınlar. Sadece Lefkara'yı değil. Görsel tanıtımlar yapsınlar. E, sahiplenmek ne demekse onları yapalım diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Ee, Rıfat abi bir kitabımızı hediye edelim.
Aile nerede çekilecek?
Evet.
Aile?
Siz söyleyin.
Yok.